Dünyam Kitaplık Dolu kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte bu kitabı anlatacağız. Beden Asla Yalan Söylemez. Alice Miller. Gördüğünüz bu kitap. Şimdi bu kitapla ilgili en önemli şey din konusunda çok büyük eleştiriye yer vermiş Alice Miller. Şunu söylemek isterim ki din huzur bulduğumuz yerdir. Din mutluluk bulduğumuz yerdir. Lüks yaşamamıza da gerek yok. Doyumsuz, her şeye doymuş olarak yaşamamıza da gerek yok. Din bizi doğruya götürür. Alice Miller'in verdiği örnekler absürt örneklerdir. Az rastlanır. Ama farklı bir bakış açısıdır. Bu farklı bakış açısını biz gidersek, bu farklı bakış açısıyla hareket edersek farklı görürüz. Sadece görüş açımızı genişletmek için okuyoruz. Din konusunda söyledikleri, bir de anlattığı şeyler, hani olumsuz şeyler, dinin, bizim İslam dinimizin hoş görmediği şeyler. Yapıldığı için sonuçları kötü sonuçlanmış. Ve şimdi gelelim kitabın benim en önem verdiğim yerine. Kitap duygularımızı açığa çıkartmazsak hastalığa sebep olacağını söylüyor. Şu şekilde de anlatmış. Duygularımızla yaşamayı ve onlarla savaşmamayı bir kez öğrendikten sonra bedenimizde bir tehlikenin tezahürlerini değil, kişisel tarihimizin faydalı izlerini görürüz, yazmış. Duyguların ifade edilmemesinin sakıncalarını birçok örnekle anlatmış ve kendisine mektup olarak bunlar gönderilmiş. Bir tane de makale anlatmış. Makalede uyuşturucuyla ilgili uyuşturucu kullanan bir birey makaleyi yazmış ve makaleyi Alice Miller yorumlamış. Başta da zaten önemli kişilere yer vermiş. Şöyle söylemek istiyorum aslında. Bir çocuğun davranışlarını yapıyorsalar düzelmiyor. Çok doktora falan da götürüyorlar. Hiçbir şekilde düzelmiyor. En sonunda annesi çocuğa davranışlarını kesiyor. Annesi de saldırgan davranışları kesince çocuktaki saldırgan davranışlar gidiyor. Çocuklar bizim kopyamızdır. Ne yapıyorsak onlar da sonucunu görürüz. Bir yerde de paylaşıyor ki bir çocuk amcasından suistimal görüyor. Amcasına anlatıyor nasıl suistimal gördüğünü anne babasına. Anne babası da diyor ki kimseye falan söylememesini söylüyor. Abartmaması gerektiğini falan söylüyorlar. Ve çocuk duygusal olarak çok bunalıma giriyor. Çok kötü oluyor. Sonra amca söylüyor ve buna sevgi beslemeye başlıyor. Hastalık geçiyor. Ve astım atakları bir süre sonra başlıyor. Amcasından nefret ettiğinde tekrardan astım hastalığından kurtuluyor. Duygusal ifadelere, yalnız hissetmeye çok fazla yer veren hikayeler anlatmış Alice Miller. Burada mesela uyuşturucuyla ilgili size söylemek istediğim en önemli şeyi açıyorum ben buradan. Kimi meslekler yaratıcılığı arttırmak için uyuşturucu almak kariyer açısından bir nimet sayılır. Menajerler, müzisyenler ve diğer medya yıldızları alkol, kokain ya da eroin kullanırlar. Ünlü bir gazeteci kronik bir uyuşturucu müptelası bağımlısını ve onun getirdiği çift hayatı anlatıyor, demiş. Ve genç adamın yazdığı şeye gelmiş. Bu kez yaklaşık 2 yıl boyunca işler iyi gitti. Bu insanların işleri iyi gidiyor, gitmiyor değil ama bu uzun sürmüyor. Hayatlarının sonu çok kötü bitiyor. Lütfen uyuşturucuya mesafemizi koruyalım. Yoksa yaratıcılık bile olsa biz iyi bir yöne yönelmiş olsak bile sonucu çok kötü olur. Çünkü beden şakaya gelmiyor. Alice Miller'in dediği gibi beden yalan söylemiyor. Bu kez yaklaşık 2 yıl boyunca işler iyi gitti. Ülkedeki en ilginç gazeteler için yazı yazıyor ve iyi paralar kazanıyordum diye anlatmış.
Burada uyuşturucuyla ilgili söyledikleri gerçekten size kullanmamanız gerektiğini net olarak anlatacak. Nasıl arzu ettiğini o uyuşturucu maddeyi, o uyuşturucu madde için nasıl yaşadığını, kız arkadaşına bile saldırdığını falan anlatacak. Çok ilginç ve makaleden makale olan bir kitap. Mesela diyor ki Alice Miller bu yazı. Bir çocuk olarak bana verilen hasarlara karşı tepkilerimi, öfke, kızgınlık, acı ve korku gibi tepkileri tamamıyla bastırmayı öğrenmek zorunda kaldım. Bastırmasaydım cezalandırılacaktım. Daha sonra okulda bu duyguları dizginleme becerisini geliştirdiğim için gurur duydum. Bu yetiyi bir erdem olarak gördüm ve ilk çocukluğumda aynı türden bir disipline sahip olmasını bekledim. İlk çocuğunda. Yani kendimizden beklentilerimizi karşıdan da bekliyoruz. Burada seri katille ilgili anlattıkları beni çok büyük bir farkındalığa sürükledi. Seri katilin annesi bir hayat kadınıymış ve babası polismiş. Geldiği zaman seri katili beyefendiyi dövüyormuş. Çok kötü şekilde dövüyormuş ve beyefendi annesi içeriye adam alınca babasının gelip gelmediğini bekliyormuş. Ve öldürdüğü kadınlar çok ilginçtir ki hepsi inildiyen kadınlar. Ve yani o şey yaparkenki kadınlar çok garip bir şekilde. Ve çocukluğumuzdan getirdiğimiz ağır yetileri, ağır bir psikolojiyi, ağır bir duygusal depresyonu bir seri katilde nasıl algıladığını, nasıl açığa çıkarttığını anlatıyor. Bu konuda bu kitap dediğim gibi çok absürt şeyleri vermiş ve bu absürt şeyleri bizim anlamlandırmamızı daha iyi sağlıyor. Mesela anne ve babasının evinde bir beyefendi yaşıyor. Ve çok kötü hissediyor. Her şeyi çok kötü gitmiş gibi hissediyor. Alice Miller ona diyor evini değiştir. İşte başka bir eve çık. Çıkınca hem kendi rahatlıyor hem karısına falan iyi davranıyor. Anne ve babanın buyruğunun altından çıkmayı anlatmış Alice Miller. Önemli bir konuda anoreksiya. Anoreksiyayı anlattığında ki detaylar benim çok ilgimi çekti. Kız diyor ki anoreksiyayı anlattığı kız. Olmamı istediğiniz gibi olmak istemiyorum. Olmak istediğim gibi olmak için de cesaretim yok. Bu çok güzel bir detay. Bu bizim gençliğimizde de vardı, şu anki gençlikte de var. Hem olmamı istediğiniz gibi olmak istemiyorum, hem de olmak istediğimin cesaretim yok. Yani kendilerinin de cesareti yok. Çünkü hala sizin yanınızda hissettiğim yalnızlığım ve beni reddedilmişliğinizin acısını çekiyorum. Peki sizi mutlu etmeye çalıştığım için yalnız değil miyim? Bunu yaparken kendime ihanet etmiyor muyum? Gerçekten bazı senleri bir duyguya, birine iyi davrandığınızda ve içinizden bu gelmediğinde, size yanlış yaptığını bildiğinizde kendinize ihanet etmiş gibi hissediyorsunuz. Bu hikayede ben anoreksiya hikayesinde kızın konuşacak birini bulduğunda, duygularını ifade edecek birini bulduğunda ki tavırları çok güzel geldi bana. Mesela kız annesi var babası var hayatı yolunda tedavi için hastaneye gidiyor ve gelen temizlik görevlisiyle konuşuyor ve gene temizlik görevlisini hatırladığında ağlıyor. Duygusal bağlarımızın, duygularımızı ifade etmemizin hayatımızda ne kadar önemli bir yere sahip olduğunu, ne kadar önem vermemiz gerektiğini anlatıyor kitapta. Ve bu bağlılıklardan kurtulmamız gerektiğini anlatıyor. Mesela buradaki kızımız ev değişikliğine gidiyor. Ev değişikliğinde de bir fayda görmüyor. En sonunda gidiyor kendi gibi insanları buluyor ve kendi gibi insanlarla arkadaşlık yapıyor. Ve bu arkadaşlıktan sonra hayatı düzene girmeye başlıyor. Günlüğünü yazmış göndermiş ve günlüğündeki yazdığı şeyler bence okumanız gereken şeyler. Anoreksiyayı da bir de araştırırken çok az veri elde ederler insanlar. Bu yüzden Bunu okumanız gerektiğini ben düşünüyorum. Dediğim gibi bedenin asla yalan söylemediğini anlatıyor bize. Bedenin duygularının, duygu durumlarının doğruyu söylediğini, hastalıklara sebep olduğunu anlatıyor. Alice Miller'in anlattıklarını kendi hayatımda ben yaşayarak gördüğüm için bu absürt olaylara doğruluk payının çok yüksek olduğunu, %40 doğruluk payı olduğunu ama %60'lık din konusunda yanıldığını düşünüyorum. Çünkü ben de İlahiyat Fakültesi mezunuyum ve dinin insan üzerinde olumlu etkilerinin olduğunu, Allah'ın koyduğu kuralların olumlu etkilerinin olduğunu düşünüyorum. Bu kitabı okursanız eğer bu açıdan da değerlendirin. Dediğim gibi %40 duyguları ifade edememenin ve bir de anlattığı zina konusu olsun, uyuşturucu konusu olsun. Anoreksiya hani farklı biraz daha bunlardan ama bunlar bizim dinimizde de diğer dinlerde de yasak olan şeyler Alice Miller'in. Aslında eleştirdiği noktalar da birazcık farklı. Dediğim gibi ilişkiler her zaman vıcık vıcık olmak zorunda değil. Biraz daha soğuk da olsa devam etmesi bence gerekiyor ilişkilerimizin. Hayatımda gördüğüm için size demeyeceğim, size kötü hissettiren insanın peşinden gidin. Ne olursa olsun onun peşinden gidin ama çok haklı bir sebebiniz olmalı İlişkilerinizi kesmeniz için. Dediğim gibi Kaybolan Bağlı adlı kitaplarda da ilişki kesmenin depresyona, büyük hastalıklara sebep olduğunu, burada da ilişkiyi kesmemenin anne babayla hastalığa sebep olduğunu, bağlılığı kesmemenin sebep olduğu anlatılıyor. Duygular ifadelere yer verilmiş. Beden ve ahlak konusunda araştırma yapıyorsanız bu kitap tam sizlik. Bu kitap size gerçekten çok iyi hikayeler sunacak, yaşanmış hikayeler sunacak Alice Miller. Ve eleştireceğiniz başında eleştireceğiniz konularda olacak. Alice Miller zaten tutumundan dolayı bayağı bir kişi tarafından, kesim tarafından eleştiriye uğramış bir insan. Bu kitabın başında da belirtiyor. Ama dediğim gibi 4. emir dediği zaman lütfen kitabı okumayı bırakmayın. Anlattığı hikayeler absürt. Ben dinin insanlar üzerinde olumlu etkisini ama duyguları ifade etmemenin ve dini duyguları yaşamayan insanların hayatımıza kattığı olumsuzlukların ya da yaşamış gibi gösteren insanların kattığı olumsuzlukların bu dini emire zedeleme vermeyeceğini düşünenlerdenim. Bu doğrultuda bir okuma gerçekleştirdim. Ben benim altyapım iyiydi ve bu kitap gerçekten harika. Görüş açısını genişletecek bir kitap. Buna bir şans vermenizi öneriyorum size. Benim kanalımı izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Benim anlatacaklarım bu kadardır. Lütfen yorumlarınızı esirgemeyin. Beğenirseniz de çok sevinirim. Hoşça kalın, mutlulukla kalın, iyilikle kalın, hoşça kalın.